You must aim your shield to block an attack. Look up to block them. Ha kanka, Warband'daki şey var galiba. Kingdom Come'daki şey var. Savunma mekanizması.
Ne var?
Ee, mesela sağdan vuruyor ya, sağdan blok tutman lazım.
Ben kırmızı.
Silahın varsa. Oo, silahlarına baksana, çok güzel silah. <laughs> Oğlum sen loot'la vuruyorsun.
Ne lan?
Lan pardon pardon pardon.
Vurma ananı bacını.
<laughs> Pardon, dur dur vurma vurma. Oo ben...
Dur sesleri ayarlamam lazım benim bir dakika.
Kanka bir skill'leri keşfedelim. Çok havalı. Oyunda aha goblin var. Goblin geliyor. Goblin geliyor. Goblin geliyor.
Nerede lan?
<laughs> Burada. Çok hızlı geliyor, öldür şunu. Yes be, ilk kill'imiz.
Öldü öldü.
Lootlayayım.
Vallahi loot.
Güzel bir şey yoksa baltası ve kulağı var. Kulağını çaldım.
Satarız bunları biz, satarız.
Satarız satarız da dur bir skill'lerimizi keşfedelim.
Bir şey mi geliyor, ne oluyor lan?
Skill'lerimizi keşfeden bir kanka.
Aa sandık var burada, sandık var.
Ya sandığı boş ver, skill'leri keşfedemedik.
Oğlum ben bir tek şarkı çalabiliyorum galiba. Oo.
Oğlum <laughs> ok buldun, niye bu kadar bağırıyorsun? Bak bir skill'lerini keşfet kanka. Of. Bir ışın oraya gelsen, ışın oraya. Orada daha rahat görüyoruz birbirimizi.
Adam geliyor, bu ne lan?
Lan bu ne, kalkanı var. Geliyor kanka, bir şey yap.
Oğlum bu ne?
<laughs> Aa, geliyor. Geliyor kanka, vallahi geliyor, çok kötü. Benim karakterim şey oluyor kanka. Başım falan dönüyor. Arkasından bıçaklıyorum ben. Sen oyala, ben arkasından bıçaklıyorum. Oğlum ölmüyor ölmüyor. kırk defa bıçakladım. Oğlum. Kanka öleceğim. Canım çok az, yardım et. Geliyor geliyor kanka, geliyor. Ha. Koş, bu oyunda koşma tuşu yok mu ya? E ile blok tutuyorsun galiba. Ay yok, çok fazla skill kullandım. Skill bitti. Ölmüyor ölmüyor ölmüyor. Lan öyle.
Açıldım bir.
<laughs> Kalk ayağa kalk. Gebertecek, koş. Kanka burası public bir lobby bu arada, onu fark ettim. Lan ne çalıyor?
Ne yapıyorum ben lan?
<laughs> Heal meal bir şeyler at, geliyor.
Aa.
<laughs> Kapı gibi. Aa geberttim.
Aa hile atıyorum, hile atıyorum, hile atıyorum ben.
Kanka loot çıktı üstünden. Üstünden loot çıktı.
Dur bakayım.
Loot loot.
Sen aldın hepsini Allah belanı.
Dur dur vereceğim. Kanka dur iki saniye bir oyunu çözmeye çalışalım. Lütfen heal at. Bandaj sar bandaj.
Oo ben çok iyi yok hile yapıyorum lan.
Bandaj sar bandaj. İşine yarar.
Aa evet.
İksir içeyim mi can iksiri? Gerek yok bence şu an. Ne yaptın lan? <laughs> Davul mu fırlattın sen? Bir saniye dursana, ben internetten skill'lerime bakmaya çalışıyorum. Ana grafikler çok güzel lan.
Vallahi ya. Adamlar var burada yalnız, bu gizli gizli gideceğiz biz.
Bak bu sikeyim yandı.
Tamam şş, devam. Oğlum davul fırlatma adama. Bu ne, balçık çıktı. <laughs> Balçığı öldür. Balçığı bıçak. Balçık. Aa, senin sesin var değil mi?
Bu ne lan?
Evet var, sesin var, tamam.
Var var.
Ben voice chat'i kapattım sandım. Neyse gel gel gizli gitmeye devam edelim. Geri gel. Geri gel. Geri gel amına koy. Kaç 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 kaç. Hiç bulaşma, hiç bulaşma, kaç. Keserler ama. Fırlat fırlat. Aa geliyor. Çok vuruyor şerefsizler. Bir şey fırlatıyor.
Ok, yay var bende, yay var.
Ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor.
Bir tane daha mı var? Bana biraz çaktın gibi de.
Oğlum. Oho, dur sikeyim, zırhlara bak. Bir şey bir şey uyandı, bir şeyler uyandı.
Bayağı şey uyandı, bayağı şey uyandı.
Daha fazla saldırı.
<laughs>
Ananı sikeyim. <laughs>
Ne oluyor?
Mimik mimik. Bıçakla bıçakla.
Bu ne oğlum?
Sandıklardan şey çıkabiliyor. İşte mimik.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Ya ben bunun olacağını biliyordum biliyor musun? Ya içime de doğdu var ya. Hep bu fantezi oyunlarında oluyor. Şşş.
Aa sandık var.
Şşş. İleride iki tane iskelet var, sessiz. Amına koyayım. Kanka arı gibi bir şey var. Devasa.
<laughs> Şunları atacağım ben.
Sessiz.
Bir dakika.
Ben bir önden gidiyorum.
Tamam git. Bu ne lan, hayalet misin sen?
Bağırma amına koyayım, bağırma. Ananı sikeyim, geliyorlar.
Geliyor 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 abi.
Mumya kes, mumya kes, mumya kes. Aa çok vuruyor. Ha, bana vurma.
Büyücü geldi, büyücü geldi. Ananız.
Ananı sikeyim, koş koş koş.
<laughs> Büyücü geldi. Bu ne oğlum? Tek yedim ben.
Ha, geçemiyorum buradan. Aa.
Oyun fazla zor.
Ananı sikeyim, dur ölmeden koşayım bir.
Kaç kaç.
Geliyorlar amına koyduklarım. Hepsinde yayı var.
Her şeyi uyandırdın oğlum.
Hepsinin yayı var.
Mezar taşı bulman lazım senin galiba.
Gördüler amına koyayım. Ya başlatma mezar taşına, hayatta kalamıyorum ben.
Bir şey buluyor. Bir şey geliyor sana.
Fallout'taki gullar gullar. Geliyorlar.
Kaderiniz. Al. Ne oldu sana lan?
Kanka gece yarısı laneti tarafından <laughs> öldürüldü.
Oha.
Kanka bu oyunun bir tutorial'ını mı izlesek? Kanka bizim bu dungeon'lardan hayatta çıkmamız lazım bir de.
Alo. Çok zor.
Ya çalma amına koyayım, gelecekler direkt. Kanka çok se...
<laughs> Ben sana verebiliyorum ama.
Dur sen double jump'ı kullanayım mı?
Kullan bak. Aa. İşe yarar bu arada o kaçmak için ha.
Çok aşırı epic. Dur Q'ya basayım. Ne yaptım lan?
Oha, takla atıyorsun oğlum, sen takla atıyorsun.
Dodge dodge.
Oha.
Çok epic. Neyse. Gizli ilerleyen biraz. Öyle deneyelim bir. Ay boomer.
Osurdu ama.
O ters dakika çok havalı değil miydi?
Vallahi. Bu ne yaptı? Osurdu mu bu?
Boomer boomer.
Left four Dead'den çalmışlar abi.
Morning Star falan var oğlum, bunları al hepsini bak. Bunların hepsini satarız bu arada.
Oo. <laughs> Ne yapıyorum bu?
Ya davul niye çal... Bu ne? Yerde tuzak var, dikkat et.
Tuzak var, tuzak var. Ben sana bir şey yapıyorum vardı onu yaparak.
Ya gaz <laughs> veriyorsun da tüm düşmanlar duyuyor oğlum.
Aa, kurtar beni.
Boomer boomer. Benim backstab hasarım daha fazla galiba. Ya davulu fırlatma sağa sola.
Davulumu attı. Davul, davulum nerede?
Yerde bir yerdedir, kaybetme onu ha.
Davulum nerede?
Aa kanka benim fırlatma bıçağım olduğunu unuttum ben.
Unutma.
Bak onu kullanırım gizlilikte.
Önemli o.
Neyse. Ana ya. Şşş.
Amına koyayım direkt gördüm.
Ananı sikeyim ananı sikeyim.
<laughs> Kanka orada Türkler var, oraya girme.
Girmerim yeminle. Onu öyle ama.
Başka odaya girelim.
Dungeons and Dragons'ın gelişmiş hali yeminle.
Kanka
Oğlum aşağı inmeyelim lan.
ne oluyor? Kanka hani oyunun ismi Dark and Darker ya.
Oğlum ne oldu lan? Daha da da kötü yere geldik biz bu arada.
E, Darker'a indik herhalde. Şunu alıyorum. Şşş, şşş. Orospu çocuğu çok vuruyor. Bıçakla falan bir şey yap şunu. Kanka burada dinlenece... Ba- Meşaleyi almasaydın keşke. Işık oluyordu. Tamam oturalım. Burada oturalım. Bir nefes alalım. Geri yukarı çıkabiliyoruz mu? Hayır çıkamıyoruz.
Bok yedik ama. Niye geliyorsun sen aşağı? Ben dedim aşağı gitmeyin, duyamadım sen.
Ama şu an vibe tam Dark Fantasy değil mi kanka?
Vallahi. Oyun güzel baya bu arada ha.
Oyun aşırı iyi. Bayıldım da.
Senin canın çok az bu arada senin. Pot mi sana?
Bende pot var.
E niye içmiyorsun oğlum? <laughs> Senin canın çok az.
Doldurmuyor ki, çok az dolduruyor. Neyse burada biraz bekleyelim.
Yo dolduruyor, yavaş yavaş dolduruyor galiba.
Davul basma kanka. Amına koyayım basma şunu, geliyor. Vallahi geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Bak görüyor musun, bak görüyor musun? Bak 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 karşıda bak karşıda karşıda bak.
Şşş.
Yeşil göz uçuyor.
Beni bir sal, beni bir sal. Çok güçlüler, kaç.
Ana özlüğü.
Geliyor, vur şuna, vur şuna, bir şey yap. Benim canım çok az. Uçan kuru kafa.
Ne oluyor, ne oluyor?
<laughs> Uçan shitpost gibi bu ne? Gebereceğim. Bir canım var, bir canım var.
Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey hiç.
Yok yok, beni heal'leyecek büyün falan var mı? <laughs> Davula vuracağım.
Dur bekle bakayım. Bana pot atabiliyor muyum sana?
Atabilirsin de. Daha işlevli bir şey var mı?
Dur bakayım.
Büyü müyü bir şeyler çal. Kanka bir şey var karşıda, dikkat et.
Ha.
Kanka. Şş, şş, şş.
Yok lan ben vuruyorum.
Buraya bakıyorum.
Davul hasar vuruyorum ben.
Discord'da Ulaç'a yayın aç. Şş. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Şş.
Abdullah, birbirinize sağ atın, mikrofon açın.
Benim yetenekler de vardı da.
Kanka herkesin yeteneklerinde var o. O nasıl diyeyim? Elimizde pick lock itemi yok. Lockpick'imiz yok. Ama maymuncumuz.
Ha.
Ee, Druid kaskı buldum. Çok havalı lan.
Oha, ya bu lan.
Ne buldun?
Sandığa baksana şu sandığa.
<laughs> Aslan kafası sandığı. Dikkat.
Biri geldi, biri uyandı, biri uyandı. Tarıyorum, tarıyorum.
Bunu kırk beş saniyede bir atabiliyorum bu arada.
Sen hep bunu yap. Tamam, kırk beş saniyede bir savaş gireceğiz o zaman.
Bir de kıpırdamamam gerekiyor atarken. Abi şurada bir çorba içseydim.
Yok ben kalkan tutarım, bir şey olmaz.
Kanka avcı bildiğin şey kamp ateşi falan yapabiliyor. Avcı çok güzeldi aslında. Kullan. Aa, kapatabiliyor muyum şeyi?
Ne oldu lan? O, o zaten yapamıyor muydu?
Yemek yapabiliyoruz demek ki oyunda. Ya Umut gelirse kesinlikle şey alsın bu arada. Neydi onun ismi?
Burada gizli sandık mandık var mı ya?
Ranger'ı alsın. Biraz daha keşfet çevreyi. Bir şeyler çıkar.
Biri daha geldi. Aa, biri uyandı.
Cesette de lootla.
Oh.
Bak kasıldık. Milleti nasıl kesiyoruz?
Vallahi.
Bu oyun benim yeni bağımlılığım. Aşırı güzel.
Vallahi güzel.
Oğlum keşke sen de ismini Dandelion yapsaydın var ya. Çok komik olurdu.
Bir şey oldu. Bir şey oldu, bir şey oldu. Amına benim canım niye azaldı?
Benim de azalıyor. Gece yarısı laneti diye bir şey vardı kanka.
Bir şey geliyor, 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 bir şey geliyor.
Benim öldüğüm hatırlıyor musun?
Buradan bir şey geliyor, buradan bir şey geliyor.
Bir şey geliyor. Kanka gece yarısı laneti diye bir şey vardı.
Bu kim? Bu oyuncu mu bu?
Oyuncu bunlar. Koş amına. Mercy, mercy, mercy. Not cool you bastard.
No bro, please. Don't kill me, please, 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 don't kill me.
We're new players, we're new players. Hold on.
Wait, yes, yes, we are new players. Please don't kill me.
Revive me please.
Please don't kill me, please don't kill me, please don't kill me. Please, I begin you. Please,
Put yourself in uh, our shoes please.
please,
Revive me.
please don't kill, please. I begin you. Please.
We are begging you please. Come on. Be reasonable. Çıksana be.
Gittiler mi?
Ha gir gir, öldürmeyecekler herhalde, bilmiyorum. Chill chill please.
Calm down bro, calm down, calm down, calm down.
Khajiit bro please.
Please don't kill me, please, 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 please. Please. I begging you, please.
Buna koyayım, işkence edecekler.
Please bro. Fuck your mother bitch ass.
Fuck you.
<laughs> Çocukları online'ı kapatalım ya.
Ya harbi ya, çok güzel gidiyorduk oğlum ya. <laughs> Öf, sinirim bozuldu. Ana! Bende böyle bir şey varmış, dur.
Ne yapıyorsun lan?
Dur.
Aga bu şey can dolduruyor.
Be- Bana condurur mu bana da?
Evet. Sende de var bu galiba. Bilmiyorum, ben bunu koyduktan sonra kayboldu.
Nerede bu?
Kamp ateşi bildiğin. Niye söndü? Neyse.
Ben de söndürmedim.
Canım yarıya doldu hadi.
Artık hızlı koşuyoruz bak. Hızlı koşuyoruz.
Hiç fark etmiyorum biliyor musun?
Sol üst, solda yetenekler var zaten. Sol altta aldığımız şeyler üstümüzün üstünde. O ne?
Bu ne? İyi bir şey değilmiş. Vur vur, vurabildiğin kadar vur. Ya amına böyle oyunum ben ya. Beni öldürdün kanka, <laughs> beni öldürdün.
<laughs> Ne oluyor?
Beni öldürdün.
Ekran ekran parladı lan. İyileştirdim ben seni.
Ama P V P atacağız dedim ya.
<laughs>
Niye eleştiriyorum beni? Oo. Yes be.
Allah belanı versin.
Seni zorbalayabiliyorum. Aa, loot'unu çalabiliyorum lan, çok iyi. <laughs> Loot'unu çalıp cesedini üstüne.
He, ben kalbimi alsana, kalbimi alsana benim.
İşte kalbi almak lazım. Da kalbi gözükmüyor materyali.
Aldı mı kalbimi? Nasıl gözükmüyor ya?
Bildiğin gözükmüyor. Ben zaten seni diriltebiliyorum bak.
Ya.
İzle bir diriltmeyi deneyemem.
Dirit, dirit.
Dur, kitabı elime alayım. Ya kitapla vurmayacaktım, dur.
Pater noster, qui es in caelis.
Pater, Nostris, Lustris, Scobis, Skibis. Wake up please.
Et debite nobis debita nostra sicut.
Avra kadavra vochino toboro.
Et nos dimittimus debitoribus nostris.
Everyone away from the wall.
Aa diriltiyorum lan
Pater,
Et ne nos
hakikaten.
Noster, Lustris, Skibis.
inducas in temptationem,
<laughs> Oha.
Our Father, thy name in heaven, thy kingdom come.
but deliver us from evil.
Oğlum bu kim? Ha.
Meğer bir heal'lensek mi? Ulaç, kamp ateşi atsana.
Nasıl atıyorum?
Envanterinde skill'in olması lazım. Ben atayım mı?
Atıyorum ben atıyorum.
Tamam buldum buldum.
Ha tamam ulaşacaksın.
Sen atma. Ulaç atsana. Ulaç'a skill'i var ya. Azıcık dinlenem, canımız olsun. G kanka.
Ben
Nasıl ya?
G.
size bir şarkı söyleyeyim gençler bir saniye.
Gümüş atın avcınıza, dolsun o kesesi.
Uzun bir şeyler çal, uzun bir şeyler.
Canımız doldu hadi.
Kuzen E T S X gibi.
Doldurdum canınızı gençler size.
Ulaç.
O bana vurma onunla ya.
Ha şey. Vurma vurma. Bir dur. Bir dur.
Oo, Allah razı olsun.
Ber hızlansak mı? Mağara çöküyor.
Aynen.
Vallahi sağda aa map'in altı. Oğlum o map ne öyle? Sağdaki map kısmında. Mağara çökecek şey mi o zaman
Geliyor.
Bilmem.
birlikte?
Aa, koruyun beni. Beni koruyun. Skill atacağım.
Fake atmayın beyler, bizim canlar az zaten. Beyler mağara çökecek, biz çıkmazsak herhalde.
Sanmam. Şey. De- Deniz. Sandığa bak.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Sandığa bak Deniz.
O bende valla.
Oo, çift elli kılıç.
Böcek var.
Abdullah.
Böcek. Asit atan böcek var.
Abdullah.
Asit atan böcek var. Öldü.
Şurada sandık var oğlum, siz kör müsünüz?
Ölüyorum. Heal atın, heal atın. Kamp atıyorum ben buraya.
Yok.
Kamp atayım mı?
Kamp ateşi dinlenelim beyler, şurada dinlenelim şurada.
Kanka bence kamp atmayalım.
Harbi oğlum ben uyuyorum. Müzik çal bize hocam.
Ama sizin canlarınız çok az. Kanka siz dinlenin. Kamp atayım ben size.
Oğlum mağara çökecek bence bir dakika sonra bak. Her sağ solda, solda efekt geliyor bak.
Beyler biri öldü. Mağara çökmesine sağ üstte bakın.
Cave collapse geliyor. <laughs> Bak canımız azalıyor, canımız azalıyor her çök olduğu zaman. Bak dikkat edin, can gidecek.
Selim Karaya.
Bak.
Yine de çok hızlı doldurabiliyoruz ki.
Tamam da bu savaşta baya kötü bir şey.
Kamp ateşi biraz daha lazım bize ya. Neyse gelip gidelim şimdi. Koşun koşun.
Bende kamp ateşi daha var ya. Korkma. Kısa kılıç isteyen var mı?
Evet.
Pantolon var.
Alabilir bakayım bir pantolonu. Yok kötü.
Açalım mı burayı?
Aç aç.
Oğlum mağara çökecek.
Beyler geri gel geri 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 geri.
on, on saniye sonra ölebiliriz.
Abdullah.
on saniye sonra ölebiliriz.
Kill box, kill box, kill box.
on saniye sonra öleceğiz beyler. Öleceğiz. Mağara çöküyor. Mağara çöktü. <laughs>
Allah.
Mağara çöktü.